Salla bakalım iyice. İçeceğim nerede? İşte geldi hanımefendi. Ha, çok iyi. Aa, selam. Selam. Yalnız bu benim. Bırak şunu. Benim dedim. Çek elini. Ver şu içeceğimi. Of, saçım gidiyordu. Sorun yok, az kalmıştı. Aa, olamaz. Uçan bir zeytin. Hayır. Bakın ne yaptınız. Ah, onun suçuydu. Ama içecek onundu. Harika, saçlarım bozuldu. Artık yeter. İçecek meydan okuması zamanı. Ne yapacağız? Kaçıyoruz. Ağır olun. İşte yakaladım sizi. Bu hiç iyi değil. Aa! Hadi gelin bakalım. Bundan kaçış yok. Sanırım bunu yapmak zorundayız. Aa! Bu içecekler volkanik ama biri, sadece biri ferahlatıcı. Çekil bakayım şuradan. Domates suyu mu? Basit ama klasik bir içecek. Domates salçasını açıyoruz. Salçayı blender'a koyuyoruz. Sonra bize kereviz lazım. Kerevizi parçalara bölüyoruz. Bunları da blender'a atıyoruz. Şimdi de su lazım. Suyu salçaya katıyoruz. Bu kadar yeter. Kapağı takıyoruz. Sonra çalıştırıyoruz. İçilebilir hale gelene kadar karıştırıyoruz. Süper. Şimdi bunu bardağa dökebiliriz. Lezzetli görünüyor. Sonra bardağa bir pipet ve bir kereviz dalı atıyoruz. Artık servise hazır. Umarım hoşuna gider. Güzelmiş. Bir dakika, bana acı olan mı geldi yani? Yaşasın, çok rahatladım. Ha, bunu yapmak istemiyorum. Hadi bakalım. Bu seferki için korunmam lazım. Önce güvenlik. Güvenliğin fazlası olmaz. Bu sefer işler kızışıyor. Hem de çok. Kırmızı biberle başlıyoruz. Hadi biraz daha ekleme yapalım. Sonra bunun üstüne acı atıştırmalıklar ve bir sürü acı sos ekliyoruz. Acayip yakıcı olacak. Şimdi üstüne gazoz ekliyoruz. Bu kadar yeter. Şimdi karıştıralım. Vay canına, görünüşü bile acı. Hadi bardakları dolduralım. Taşırmayalım. Bunu içecek kişiye şimdiden acıdım. Pipetleri de unutmuyoruz. Bir dakika. Burası sıcak mı oldu ne? Ah, su, su ya da yangın söndürücüsü. İmdat! Ah! Ah, bu iyi geldi. Ah, ne yapmışım böyle? Şimdilik bir şey olmadı. Bir saniye, bir şeyler oluyor. Oo, çok acı. Bunu niye yaptın? Çıldırdın mı sen? Oh, çok iyi geldi. Ah, sen iyi misin?
Bu içecekler için dağlardan esinlenildi. Ne anlama geldiğini bilmiyorum ama bir deneyeyim. Şunu içeceğim. Ekşiymiş. Marketten döndüm. Bu içecek için taze meyveler lazım. Yani kütür kütür bir elma, sulu bir portakal ve birkaç enerjik turunçgil. İşte bu meyveleri dilimleyerek başlıyoruz. Çok güzel kokuyorlar. Taze meyve gibisi yok. Ne güzel, rengarenk. Keşke hepsini yiyebilsem ama yapamam. Blender'ı alalım. Şimdi her şeyi içine atıyoruz. Şimdi bize meyve suyu lazım. Elma suyuyla başlayalım. Sonra portakal suyu gelsin. Bir de kızılcık suyu. Süper. Sırada tropik ananas suyu var. İşte hepsi bu. Artık her şeyi karıştırabiliriz. Bu şeyin tadı muhteşem olacak. İçinde sevdiğim her şey var. İçinde hiç parça kalmamalı. Şimdi sırada son dokunuşlar var. Bunun için bir pipet ve bir limon dilimi lazım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bir dakika. Bu meydan okuma için. Hayır, yapamam. Buna bayıldım. O çok iyiymiş. Vay canına, içinde bir sürü tat var. Tamam, yüzüme vurup durma. Anladık, sen kazandın. Bunu yapmak zorunda mıyım? Kötü çıkacağını biliyorum. Alın bakalım minik balıklar. Bu çok rahatlatıcı. Hah, olta vurdu. Üstelik büyük bir şey. Aa! Balık tutmaktan bu yüzden nefret ediyorum. Aptal balık. Neyse ki eve dönerken yol üstünde bir market vardı. Hadi yapalım şunu. Yalnız burnumu tıkamalıyım. Pis kokuyor. Hadi girin bakalım. Biraz gazoz lazım. Yapmam gereken şeylere bak. Çok iğrenç. Sanırım oldu. Hadi servis edelim. Bunu içecek kişiye acıyorum. Neyse ki o kişi ben değilim. Sanırım yeni bir iş bulmalıyım. Bu çok fena. İğrenç bir şey. Bunu hak edecek ne yaptım ben? Korkunç. Oo, ne güzel sallıyorsun ellerini, şuna bak. Ne? Ne yapıyorsun sen? Dans ediyorum. Sen buna dans mı diyorsun? Artık geriye yaslanıp güneşte yanma zamanı. Plaja gidiyoruz. Tatil hiç fena olmazdı. Sıra bende. Şimdilik hiç fena değil. Ah, hayat bu işte. Bundan güzel bir şey olabilir mi? Cennet gibi burası. Dalgaların sahile vuruşunu bir düşün. Ayaklarının altında kumlar ve elinde leziz bir içecek. Şahsen bundan çok daha güzel olmasını umuyordum. İşe koyulsam iyi olacak. Öncelikle bana bir Hindistan cevizi lazım.
Buldum. Bunu ikiye bölüyoruz. Çok sertmiş yalnız. Daha sanayi tipi bir şey kullanalım. Al bakalım. Hadi bir daha deneyelim. Bunun olması lazım. Yok artık. Daha büyük bir testereyle deneyeyim. Bu hemen kesecektir. Of, hadi ama. Sanki egzersiz yapıyoruz. Böyle kolay olur sanmıştım. Çok zaman alıyor. Ha, şuna bakar mısın? Başardım. Güzel kokuyor. Suyunu blender'a döküyoruz. Şimdi bana eti lazım. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Bunu nasıl yaptığım hakkında hiçbir fikrim de yok. Sırada buz küpleri var. Bu içeceği soğutacak. Artık hazır. Muhteşem bir şey olacak. Bardakta yazı hissetmek gibi. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Harika görünüyor. Mini şemsiyemizi de unutmuyoruz. Vay canına, bazen kendimi aşıyorum. Ah, çok lezzetli. Şu ana kadar en beğendiğim de bu oldu. Bunu bütün gün içebilirim. Çok şanslısın. Şimdiden pişmanlık duyuyorum. Pekala, hadi bakalım. Şunu bir deneyeyim. Amanın, çok kötüymüş. Bütün malzemeler önümde. Ah, bu doğru mu acaba? Bu tarifi kim bulmuş? Her neyse, ben bunu içemem. Biraz tuz atalım. Çünkü şu an yeterince iğrenç değil. Biraz daha ekleyelim. Aa, yok, en iyisi hepsini koyayım. Tadı denize benzeyecek. Ha, nasılsa herkes denizi sever. Şimdi bir karıştıralım. Bu en sevdiğim kısmı. Bak nasıl karışıyor. Ne ilginç bir renk. İyi ki bunu barımda servis etmiyorum. Aksi halde hiç para kazanamazdım. Bu pipetler çok şirin. Bunların içeceğin tadına bir yararı yok tabii. O tadı hiçbir şey düzeltemez. Korkunç. Bunu içemem. Açılın. Oh, hayır olamaz. Bunu neden yaptın ki? Tutamadım, ne yapayım? Kusura bakma. Neyse ki şemsiyem varmış. Hep hazırlıklı gelirim. Kışlık montlarınızı ve kayaklarınızı alın. Hadi Alplere gidiyoruz. Bu koku da ne? Pis kokuyor. Sanırım birini seçsem iyi olacak. Lütfen güzel bir şey çıksın. Güzelmiş. Hava çok soğuk. Isınmam lazım. Ah, bu işime yarar. Ne güzel yumuşacık. Bir anda ısındım.
Şimdi hangi içeceği yapsam? Ha, buldum. Bu soğuk hava için çok iyi olacak. Önce bana akçaağaç şurubu lazım. Bir kase marshmallow ve bir şişe süt. Ve son olarak kakao tozu. Kakaoyu blender'a koyuyoruz. Sonra içine biraz şuruptan döküyoruz. Bunun üstüne süt ekliyoruz. Kapağı takayım artık. Aksi halde etraf batabilir. Şimdi güzelce karıştıralım. Şu çikolatalı nefasete bak. Bu sefer bardak yerine bir kavanoz kullanacağım. Böyle daha güzel görünüyor. Şimdi bunu ısıtmam lazım. Umarım işe yarar. Ay canına, nasıl yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Son olarak üstüne marshmallow atıyoruz. Ağzım sulandı. İşte bu. Soğuk kış günlerini ısıtacak bir içecek. Aman tanrım, tadı müthiş. Bayıldım. Sıcak çikolata muhteşem bir şey. <laughs> Sen pis kokanı içiyorsun. Hatırlattığın için sağ ol. Hadi o zaman. Bu da nedir? Bunun için öncelikle soğan lazım ve bir diş sarımsak. Soğanın baş kısımlarını kesiyoruz. Sonra doğruyoruz. Sonra soyuyoruz. Ay, kötü kokuyor. Soğanı blender'a atıyoruz. Sarımsağı soymakla uğraşmayacağım. Ay canına, bu da nedir? Çok güzel kokuyor. Ah, yaklaşıyorum. Ah, burada bir yerde. Ah, işte buldum. Bu çok ender bulunan bir krem çikolata. Bunu bulduğuma inanamıyorum. Bundan daha lezzetlisini bulmak imkansız. Şimdi bunu da blender'a atıyoruz. Ay ne güzel yumuşacık. Krem çikolataya bayılıyorum. Bütün kavanozu yiyebilirim. Şundan biraz tatmayı hak ettim. Kremin sıvılaşması için su ekliyoruz. Şimdi blender'ı çalıştırabiliriz. Bunun neye benzediği hakkında bir yorum yapmayacağım. Onu senin hayal gücüne bırakıyorum. Vay canına, kokusu çok keskin. Sıra kavanozları doldurmakta. Bunu her kim içecekse üzgünüm. İnsanı çikolatadan nefret ettirebilir. Pipetlerimiz neredeymiş? <laughs> Pardon, daha profesyonelce davranmalıyım. Ve işte hazırlar. Kokusu burnumdan gitmiyor. Ay, çok iğrenç bir şey bu. Ağzım berbat koktu. Ay canına, haklıymışsın. Ama Miles, gerçekten o kadar kötü mü? Ay evet öyleymiş. Bir şeyler yapacağımızı sanıyordum. Değil mi? Bu kadar uzun süren nedir? O çiftlik sayesinde iğrenç içecekler üreteceğiz. Bütün malzemeler burada. Yumurtalarla başlayalım. Yumurtaları kırıyoruz ve blender'a döküyoruz. Pardon, kabuğu da düştü.
Neyse biraz kıtırlık olur canım. Sonra içine bolca karanfil ve su katıyoruz. Hadi blender'ı çalıştıralım. Aslında hiç fena görünmüyor. Ama tadı iğrenç olacak. Ah, kötü de kokuyor. Aa, bu güzel görünüyor. Ne lazımmış bana? Yumurta mı? Aa, tamam var. Şeker. Bu kolay. Tarçın. İşte burada. Vanilya o da var. Süt ondan çok var. O zaman yeni içeceğimizi yapabiliriz. Yumurtaları bir kaseye kırıyoruz. Tüh, bunu kastetmemiştim. Of, yine mi? Şu kabukları çıkarayım. Şimdi şeker ilave ediyoruz. Ay, elimden kaydı. Çok sakarım. Sorun yok, kimse fark etmedi. Vanilya ile sütü de katalım. Tarçının kokusuna bayılıyorum. Hapşi! Bu hiç iyi gitmiyor. Karışımı bu sefer çırpıyoruz. Belki yapmasak daha iyi olur. Bir arama yapmam lazım. Alo? Yardıma ihtiyacım var. Teşekkürler. Vay canına, ne çabuk. Harika görünüyor. Şşş, aramızda kalsın, tamam mı? Size ekstra özel bir karışım yaptım. Hepsi çiftlik hayatından esinlenildi. İlk kim içiyor? Ben mi? Peki, bunu seçiyorum. Sanırım bu kötü bir seçimdi. Çok iğrenç. Bir dakika, bu nedir? Ağzımda bir şey var. Yumurta kabuğu mu? Sen buraya nasıl girdin? Aslında bilmek istemiyorum. Tadı hala ağzımda. Sıra sende. Harika, hangisini seçsem acaba? Ay, bu çok zor. Neyse hadi bakalım. Ben çok gerginim. Bir dakika, bu güzelmiş. Hatta muhteşem. Ay, şu an çok mutluyum. Öf, bir iğrenç içeceğe daha fazla dayanamazdım. İnsanı bayağı susatıcı görünüyor değil mi? Sen böyle bir meydan okumaya katılır mıydın? Hangisini denemek ve hangisinden uzak durmak isterdin, yorumlarda bize yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.